Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Arka Sokaklar 688. bölüm analiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde ekip, insan avı üzerine bahis oynatan bir çetenin peşine düşüyor. Çetenin tehlikeli faaliyetlerini durdurmak için sıkı bir mücadele veriliyor. Ayrıca Nazike cesur davranışıyla dikkat çekiyor ve yaşadığı olay sayesinde haberlere konu oluyor. Onun bu beklenmedik cesareti, izleyicilere oldukça duygusal anlar yaşatacak gibi görünüyor. Son zamanlarda eskiden uzun süre dizide Cevher, Sado, Tefo gibi düşmanlar vardı. Şimdi neden yok gibi sorular geliyor. Bildiğiniz gibi 19. sezonda dizi format değişikliğine gitti. Artık Tefo döneminden sonra olduğu gibi çoğunlukla tek bölümlük hikayelere odaklanıyoruz. Böylece yeni izleyiciler de diziyi güncel bölümlerden izlemeye başlayabiliyor. Benim düşünceme göre sezon boyunca Mesut'un dağ görevi ya da Hüsnü'nün vurulma sahnesi gibi uzun süreli hikayeler de eklenirse diziye daha da derinlik katacaktır. Böyle sahneler arka sokakların köklü geçmişine ve karakterlerin gelişimine bağlı izleyicileri tatmin edebilir. Bugünkü analizimizin sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Yorumlarınızı bekliyorum ve abone olmayı unutmayın.